Ben Talha. Bugün günlük bir video çekeceğim. Şu anda kendi evimde ve yanımda Tuğberk var. Yine her zaman.
Ki işaret.
Yani.
İstiyorsan şöyle.
Yo, abartma.
<laughs> Yaparım ya.
Evet arkadaşlar, bugün günlük. Bugün ne yaptım söyleyeyim. Kalktım. Kalktım, ondan sonra üstümü değiştirdim, ondan sonra su içtim, ondan sonra da bir şeyler falan yaptım, ondan sonra da Tuğberk'le gittim. O, oradan da ondan sonra voleye geldik, Tuğberk de bizde oldu yani, ondan sonra da
Beyler Talha bugün geçirdi anını saydırıyor, saydırıyor.
yani abartma o kadar Tuğberk. Vallahi.
Yani şimdi rapçi desem rapçi de ne?
Vallahi.
Yani ne diyeceğim bilmiyorum. Arkadaşlar siz yani yorumlara yazın, bilmiyorum ben.
Evet, devam edelim günlüğümüze. Ee, e, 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 ne yapacağımı bilmiyorum vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi ben dışarı çıkacağım. Annem şey kızıyor. Şaka şaka, çıkmayacağım. Evet arkadaşlar, su içmeye geldik. Oruç tutanlar bu videoyu izlemesi. Tamam mı? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, orada sonunda döndük. Evet, gün, günlüğümüze burada eklendi sonunda.
En sonunda.
Su içtik. Günlüğümüzde su içmek vardır. Boing.
Günlük video. Neyse. Um, ben. Kanka sen e, kaç e, dakika yapmayı planlıyorsun bugünlük? Yani ben en az bir elli dokuz dakika falan yaparım.
Ee,
Yo elli dokuz abartmıyorum, pardon, özür dilerim. Ee,
yani benim iki dakika oldu.
ben yani ben otuz yirmi dakika falan çekerim neyse. Ee, okey.
Ben de yarım saat. Evet. Lan niye çevriliyor şöyle ya?
Kanka zaten yarım saat otuz dakika değil mi neyse.
O da var. Evet arkadaşlar, vlogumuza konuştuğumuz da eklendi. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.